Selamlar dostlar. Yüzünüzü buraya çevirin. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Süper Gücümüzün üçüncü bölümündeyiz. bir, iki, evet üç oluyor. Ee, iki maçta bir puan toplamıştık. İlk hafta beraber kalmıştı. Sonra ikinci maçta yenilmiştik ve Nani, Fred ve Edin Dzeko transfer olmuştu. Fakat Edin Dzeko silindi. Ve bu bölümde yanlışlıkla üç dört tane falan üç yapacağımı dört transfer yapmışım yanlışlıkla bir önceki videoda. O yüzden bu bölümde iki transfer yapacağız. Hemen ilk transferimizi yapacağız. Ondan sonra attığım gol atan sayısı tabii ki ilk transferimiz Muslera'yı buraya almak istiyorum. Şimdi Muslera'yı buraya aldık. Oosterwolde'nin derecesi varmış oyuncu. Bu bir transfer değil ama yetmiş yapalım Oosterwolde'yi, belki sol bekte bize faydası olur. Demin paketten çıkardım, bir paket açayım dedim. Bu çıktı. Defansında ha şu derecesini yükselttik. yetmiş oldu Oosterwolde. Ben niye uğraşıyorum ki arkadaşlar? Şuradan filtreyi, ligimizi Süper Lig seçelim. Güzel oyuncular varmış. Ama Joshua King'i ben çıkartacağımı söyledim. Derbi videosundan oyuncular var. O yüzden ben Joshua King'i ikinci transfer yaptım. Forvet'e çünkü çok gol atmam lazım. İki transferimizi yaptık arkadaşlar. Akintola da yetmiş olmuştu. Bunun ah, şeyleri yok. Şunlar var. Ben bu oyuncuyu hiç sevmiyorum arkadaşlar, Saric'i. Bunun silinmesini istiyorum. O yüzden bu maçı belki yeniliriz. Ve iki transferi görmüş olduğu gibi çok hızlı bir şekilde yaptım. Ve T T T maçına gireceğiz. Yenilirsek de çarkımıza gireceğiz. Buradan yapmayalım hatta arkadaşlar. Ben oyna diyeceğim. Division Rivals'tan yapacağım. T T T girdik. Oyna dedik, rakibimizi bulsun. iki yüz doksan bin kupada Pro iki ligindeyiz. seksenden takımla oynayacağız inşallah. Seçtik mi biz o takımı bilmiyorum ama. Seçmişiz arkadaşlar. Adam, adam her şeyle bizden üstün. Yenilebiliriz arkadaşlar, geçmiş olsun. Bu arada arkadaşlar bir sonraki videoda da Trabzonspor formasıyla yapacağım. Yani Trabzonsporlu bir oyuncu alacağız. Yani üç tane yapacağız. Ve arkadaşlar yoruma oyuncu önerilerinizi yazın. Ben bu videoyu yine Discord adresimi koyacağım. Fenerbahçe yanlışlıkla Trabzon seçmeden maça dedim. Ne unuttum diyordum. Trabzonspor formasını diyeceğim. Çünkü hiç Trabzonsporlu şey yok. Oyuncu yok. Full atak oynayacağız. Maçı başladı ve başladık arkadaşlar. Gnabry, De Paul, Martinez, Aydoğdu. Aydoğdu'ya bak sen. Bakın arkadaşlar Saric hiç koşmuyor. Görmüş oldu da orada topu izledi demin. İzlersiniz.
Ay doğdu ve hakem penaltıyı vermedi. Güzel. Fred baskıda ama De Paul, Wirtz, Aydoğdu'ya. Aydoğdu Fred'e verdi şimdi. Fred de çıkıyoruz Fenerbahçe. Fred Akintola'ya attı. Akintola. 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 Faul Akintola'ya yapıldı. Joshua King kullanacak. Bir free kick golü olur mu arkadaşlar? Fred ve kaleci Uğurcan Çakır var. Adamdı, adam da saçma bir kadroya delmiş. doksan altı den ama kaleci, kaleye Uğurcan'ı koymuş. Bana inat mı yapmış bilmiyorum. Larsen de Paul'u geçemiyor. Presta ama hadi Muslera, hadi Muslera, Muslera, Muslera. De Paul'un şutunda Muslera kurtardı. Hadi, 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 hadi. Larsen. Trabzon'un oyuncuları farkı herhalde. Başta sol solda o kafayı vuramadı ama Larsen çok güzel bir kafayla Camavinga'ya attı topu maalesef. Bizim oyuncu alamadı topu Fred. Wirtz, Saric, Saric. Az kalsın olmuyordu. Na, Nani. Joshua King. Toplanın çocuklar. Defansa koşun. Defans, defans, defans. Muslera yine. Yine Muslera. Yine Muslera. Larsen topu tacı uzaklaştırdı. otuz dördüncü dakika çok güzel direniyoruz arkadaşlar. üç tane oyuncu joker yapabileceğiz eğer berabere biterse ve üç maçta iki puan toplamış olacağız. Ben bu seriye geç başladığım için yani yirmi dördüncü hafta başladım ve Jack Grealish'ten harika bir gol. Ve rakip benim attığım pozisyonlar geçiyor, rakibin attığım geçemiyoruz niyeyse. Tabii karşı karşıya kaldı. Her türlü müdahale yapmaya çalıştık. Muslera sonra çok geç uzandı ama belki de erken uzansaydı topu kurtarabilirdi ama olmadı. Joshua King şimdi. Nani. Abi rakip değişik oynuyor zaten. Ay Doğdu'ya bak sen. Ay Doğdu, Akintola. Adana Demirsporlu oyuncuların farkı herhalde bu da. Ay Doğdu Fred alırdı o topu ama yani yani FIFA Mobile yirmi ikideki de ol, olsa gibiydi, direkt alırdı o topu ama almadı, almadı. Yine Muslera, yine Muslera. Wirtz. Larsen, Muslera, Necip uzaklaştırdı. Ve ilk, ilk yarı bir bir bitti. Değişik bir araba karşı oynuyoruz. Manchester United forması var adamda da. Joshua King şimdi. Akintola. Akintola Fred. Fred iki kişi. Fred üç kişi. Fred neler yapıyorsun? Hadi Fred bir bire getir bari.
Joshua King tamamladı. Fred vurdu. Defanstan döndü ama Fred bir biri tamamladı. Bak hemen geçiyor. Burada oyuncudan döndü. Buradan Joshua King top kontrolü ve bir bire getirdi durumu. Geriye pas atacağız zannettik ama yapmadık. Joshua King bir bir. Joshua King'in orada Akintola'nın aklında kimse yemez. Yani orada Fred'e pa ata pasını veren de Akintola'ydı. Fred dene. Akintola. Akintola. Akintola altmış dokuz yetmiş yaptık ama altmış dokuzdan yetmiş yaptık ama Jack Grealish. Jack Grealish abi doksan beşten adam. Camavinga Fred. Sağda güzel diren, direniyoruz. Bir bire getiriyoruz. Camavinga Necip. Bu sefer de Necip. Herkes çok güzel oynuyor. Larsen. Abi sen hiç maçta to orada topu izlemeseydi şu an bir sıfır biz öndeydik. Yine Muslera. En azından arkadaşlar berabere biterse zaten en azından hani Joshua King, Fred ve şeyi yapab e, Fred ve şeyi yapabilirim. Bak Sarı yine topu kaptırdı. Ama Larsen, Joshua King bunda. Akintola dene. Akintola kapılmıyor. Hızlı. Hızlı olduğu için Akintola attı. iki bir. Akintola attı golünü. Çok güzel bir rakip denk gelmiş demek ki Akintola iki bire getirdi durumu. Çünkü öbür tarafta doksan sekiz yüzden oyuncular, en azından buradan doksan beş, doksan birden oyuncuya, doksan birden karşı seksenden takımımızı çok güzel mücadele ettik ve durumu iki bire yaptık. bir sıfır ileriden geldik. Eğer maçı taz, eğer böyle bir tazan, kazanırsak bir gol daha atalım. En azından rahatlayalım arkadaşlar. Hani rakip son dakikada bir gol atarsa en azından bir farkla falan kazanmış oluruz. Ve arkadaşlar şu anda maçı tamamladık ve Uğurcan Çakır var. Kalede Uğurcan Çakır. Hadi Uğurcan. Atar şutu ve kazandık arkadaşlar. iki bir kazandık. bir sıfır geriden kimse silinmiyor. Kimse silinmiyor. Herkes çok güzeldi. Şu kadroyu bildireceğim arkadaşlar. Tebrik edeceğim hepsini. Yani Sarı hariç hepsini tebrik ediyorum. Vallahi ben bu maçı yenilmek için çıktım. Şu Sarıç lanetinden kurtulmak için çıktım ama kimse silinmedi.
Tamam. Bundan önceki Süper Lig videosunda yenildik. on dörtte rekabetçi puan geldi. Bakalım bir paket açabiliyor muyuz? Çünkü iki yüz seksenlerde falan da puanım. Bir de paket açabilirsek güzel bir paket. iki yüz seksen daha yeni ulaşmış. iki yüz iki yüz altmış yedi idi o zaman puanımız. on dört aldık. iki yüz seksen bir oldu. Şu kadroya gireceğim. Hepsini tebrik edeceğim. Josar King gerçekten güzel gol attı. Akintola galibiyeti getirdi. Muslera'nın üç tane önemli kurtarışı var. Larsen ve Necip'lerin de topu uzaklaştırması var. Yani herkes Nani'yi çok göremedik. Bugün sol kanatta sadece bir tane e, kalecinin üstüne attığı top vardı ama yani savunma, yani savunmaya çarptı Josar King tamam ya, sadece o pozisyonu var Nani'nin. Saric zaten lanet baş belası, almayın aldırmayın arkadaşlar. Böyle benim de böyle benim de videolar çeken varsa Saric'i almayın aldırmayın arkadaşlar. Onu da söylüyorum. Videomuz bu kadar da bir sonrakinde de hat bir sonrakinde de maalesef istemeyerek Trabzonspor forması diyeceğim. Çünkü Trabzonspor'a baktığımda sadece zaten sadece La, e, Larsen, Larsen var Trabzon'dan. O da başka takıma gitmiş herhalde. Takım falan değişmiş. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.